Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, kıyır kıyır, mayasız bir kıymalı poğaça yapacağız. Eğer mayasız poğaçaları seviyorsanız bu poğaçayı ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle poğaçamızın kıymalı iç harcını hazırlayarak başlayalım. Küp küp doğramış olduğum iki adet küçük soğanı tavaya alıyorum ve üzerine yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Ben bugün poğaçayı kıymalı yaptım fakat peynirle ya da dilediğiniz iç malzeme ile de yapabilirsiniz. Şimdi kısık ateşte soğanlar yumuşayana kadar kavuruyorum. Ve soğanları kavurduktan sonra yaklaşık iki yüz elli gram kadar kıymayı ilave ediyorum. Daha sonra harlı ateşte kıyma suyunu salıp çekene kadar karıştırarak kavuruyorum. Kıymayı harlı ateşte kavurdum. Gördüğünüz gibi suyunu saldı ve daha sonra çekti. Şimdi içerisine tuz ve karabiber ilave ediyorum ve baharatlarıyla beraber de güzelce karıştırıyorum. Bir dakika kadar daha pişirdikten sonra poğaçamızın iç harcı hazır. Altını kapatıyorum ve hemen başka bir kaba aktarıyorum. Evet, poğaçamızın hamuru için yoğurma kabına oda ısısında çok güzel bir şekilde yumuşamış olan iki yüz gram yağı alıyorum ve üzerine bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ilave ediyorum. Daha sonra bir su bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı sirke, iki silme yemek kaşığı toz şeker ve bir tanesinin sarısını üzeri için ayırmış olduğum iki adet yumurtayı ekliyorum ve malzemeleri elimle güzelce karıştırıyorum. Malzemelerim iyice karıştıktan sonra unumu yanıma alıyorum. İlk etapta undan az bir miktar koyuyorum ve üzerine iki tatlı kaşığı kadar tuz ve iki paket kabartma tozunu ilave ediyorum. Daha sonra istediğim kıvamı elde edene kadar unumdan azar azar ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Her zaman söylediğim gibi poğaçalarda un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden gördüğünüz gibi istediğim kıvama gelene kadar undan azar azar ilave ederek hamurumu yoğuruyorum.
Ve ben bugün toplamda altı su bardağı un kullandım. Gördüğünüz gibi yumuşacık, ele yapışmayan harika bir kıvamı var. Poğaçalara şekil vermeye geçmeden önce mandalina büyüklüğünde parçalar kopartarak yuvarlıyorum. Ve hamurum bitene kadar aynı şekilde yuvarlayarak hazırlıyorum. Evet, bezelerin hepsini aynı şekilde tamamladıktan sonra bir tanesini tezgaha alarak elimle hafifçe bastırıp çok fazla inceltmeden biraz genişlettim ve üzerine kıymalı iç malzemesini koyuyorum. Daha sonra iki kenarını ortada birleştirerek kapatıyorum. Ve kapatmış olduğum kısmı elimle iyice sıkıştırarak düzeltiyorum. Ve birleştirdiğim bölüm alt tarafa gelecek şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum ve poğaçaların hepsini aynı şekilde tamamlıyorum. Poğaçaların hepsini aynı şekilde tamamladım ve gördüğünüz gibi tam bir fırın tepsisi poğaça çıktı. Bu arada fırınımı yüz doksan derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken ayırmış olduğum yumurta sarısını üzerlerine sürüyorum ve daha sonra bir miktar çörek otu serpiyorum. Ve poğaçaları iyice kızarana kadar pişirmek üzere fırına gönderiyorum. Evet, poğaçaları iyice kızarana kadar pişirdim ve poğaçalarımız servise hazır. Şu an hala çok sıcaklar fakat sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ağzınıza attığınızda dağılıp giden kıyır kıyır, lezzeti harika bir mayasız poğaça tarifi. Eğer daha önce denemediyseniz ve mayasız poğaçaları seviyorsanız bu poğaçayı ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.